Merhabalar. Bugünün konuğu ben Ferhat Gürcan. Ankara'da Yıldırım Beyazıt Üniversitesi'nde bilgisayar mühendisliği 1. sınıf öğrencisiyim. Bugün birkaç soru üzerinden biraz sohbet edeceğiz. İsterseniz başlayalım. Üniversite sınavına hazırlanırken aslında çok kolay bir süreç geçirmedim. Çalışkan ve disiplinli bir öğrenciydim. Fakat zaman zaman gerçekten yoruluyordum. Yani çok zor geliyordu bana süreç. Ama hani bu yorgunluklar bir iki günü geçmiyordu. Bazen gerçekten kötü oluyordum, soru çözemiyordum, motivasyonum düşüyordu. Fakat kendimi hep toparlamaya çalışıyordum. Ve buradaki en büyük motivasyonum da bir sene sonra üniversiteyi kazandığımda tabiri caizse yani rahata kavuştuğum günleri düşünüyordum. Ve bu motivasyonla ve mezuna da kalmak istemediğimden kendimi hep bununla motive edip tekrardan ayağa kalkıyordum. Yani benim için çok inişli çıkışlı bir süreçti. Zorlandığım zamanlar oldu, çok güzel çalıştığım günler oldu. Fakat yani sabretmeniz gerekiyor. Yani eğer o süreçlerdeyseniz her zaman o hedefinize vardığınız günü, hedefinize ulaştığınız günleri düşünün. Güzel günleri düşünün. Yani olmayan günlerde de çok moralinizi bozmayın. Çünkü moralinizi bozduğunuzda ertesi gün de etkileniyor bundan. Yani biraz kabullenmeyi bilin. Bazı gün, yani her gün çok muhteşem çalışamayacaksınız. Gün gelecek çok soru çözemeyeceksiniz. İstediğiniz verimi alamayacaksınız. O gün bunu kabullenin. Ertesi gün bunu telafi etmeye çalışın. Ertesi günün planını yapın. O gün biraz dinlenin. Yani ben bu metotları kullanarak bir şekilde atlattım bu süreci ve şimdi istediğim yerdeyim, mutluyum. Bir bilgisayar mühendisi öğrencisi için dil bilmenin önemi bence çok büyük. Aslında günümüzde yabancı dil, özellikle İngilizce zaten birçok alanda, birçok meslekte zaten çok önemli bir yerde artık. Yani bunu çok tartışmamıza gerek yok herhalde. Fakat bilgisayar mühendisliğinde bence bu dil konusu daha önemli. Şu yüzden önemli. Zaten ben bilgisayar mühendisliğinde diğer bölümlere göre daha fazla bir avantaj görüyorum. Kendi kendine öğrenme ve gelişim açısından. Belki de hatta okulda bu bölümde bize öğretilebilecek her şey internette de mevcuttur. Yani ve İngilizce bildiğinizde, yabancı dil bildiğinizde bu bilgilere çok daha kolay, çok daha hızlı bir şekilde ulaşabiliyorsunuz. Okula gitmeseniz bile yani okulda verilebilecek çoğu bilgiyi veya o okuldan mezun olabilecek herhangi bir öğrencinin bildiği bilgilerden çok daha fazlasını öğrenebilirsiniz. Tabii okulun, üniversitenin farklı avantajları vardır. Okula gitmemenin dezavantajları vardır. Üniversiteye gitmemenin dezavantajları vardır. Bunlar tartışılır. Fakat internetten bu işlerin öğrenilebileceği gerçeği tartışılmazdır yani bence.
Bu yüzden mümkünse bilgisayar mühendisliğini bence %100 İngilizce olarak okunmalı. Benim bölümüm de bu şekilde. Hazırlık okumanın benim için avantajları ise tabii ilk öncelikle bölümümde tutunabilmem için, yani bölümümde devam edebilmem için zaten gerekliydi. Onun haricinde zaten hazırlık yılında bir senenizi sadece dil öğrenmeye ayırıyorsunuz. Başka hiçbir şey yok. Bu zaten çok büyük bir fırsat. Bu dönemi, bu yılı iyi değerlendirmek gerekiyor. Çünkü sadece 4 sene boyunca okuldaki dersleri anlamak için öğrenmiyorsunuz bu İngilizceyi. Tüm hayatınız boyunca kullanacaksınız ve belki yani hayatınız boyunca hiçbir zaman bir daha bir yılınızı tamamen İngilizceye ayıramayacaksınız. O yüzden bu bir yılın da, hazırlık yılının da çok önemli olduğunu düşünüyorum bu açıdan. Bu bir sene içinde öğrendiğimiz dili, İngilizceyi hayatımız boyunca, hayatımızın her alanında kullanacağız zaten. İşimizde olsun, yani yurt dışına çıktığımızda olsun, internette bir şey araştırırken, okurken her alanda kullanacağız. O yüzden bana çok büyük avantajları olacağını düşünüyorum ileriki yıllarda da, şimdi de. Neden bilgisayar mühendisliği? Aslında bu sorunun cevabı çok basit. Yani bilgisayarı seviyorum. Bilgisayarın başında vakit geçirmeyi, onunla uğraşmayı, bilgisayarda bir şeyler üretmeyi, bir şeyler öğrenmeyi, bir sorun olduğunda bunu çözmeye çalışmayı, farklı yollar deneyerek bunu çözmeyi, yani bunları seviyorum. Tabii kod yazmaya da ilgim var. Tüm bunları ve kod yazma konusunu lise yıllarında düşündüm. Bu konuda kendimden emin oldum. Kod yazmayı seveceğimi, en azından bilgisayarı sevdiğimi, bilgisayar başında bir şeyler yapılacak bir mesleği severek yapacağımı düşündüm. Bunu kendimi tanıyıp, kendimi dinleyip buna karar verdim ve şu an bilgisayar mühendisliği okuyorum. Bölümümüzde uygulama dersleri şu şekilde oluyor. O hafta teorik derslerimizde işlenen konular hakkında örnekler çözüyoruz. Bilgisayarlarımız var bir sürü. Başımızda hocalarımız oluyor. Takıldığımız yerde sorular sorabileceğimiz. Zaman zaman quizler oluyor. Bundan puanlar alıyoruz. Bu şekilde geçiyor lab dersleri. Faydalı geçiyor. Yani işin pratiğine iniyorsunuz. Bilgisayar karşınızda, program karşınızda, soru karşınızda. Bunu kodlara döküp çözmeye çalışıyorsunuz. Yardım gereken yerde de yardım alıyorsunuz.
Kendi kendine öğrenmeyi öğrenmek. Aslında ben üniversitenin bunu yapmaya çalıştığını, en azından bunu yapmaya çalışması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü yani artık bilgiler çok hızlı değişiyor. Her şey internette çok güncel bir şekilde değişiyor ve üniversiteler bazen buna adapte olamayabiliyor. Yani bir bilgi verdiğinde bu bilgi bizim işimize gerçekten yarayacak mı veya yarayacaksa kaç yıl boyunca daha yarayacak? Bu gibi sorunlar oluşuyor. O yüzden zaten üniversitenin bana kattığı en büyük şeyin kendi kendine öğrenme yetisi olduğunu düşünüyorum. Çünkü zaten üniversite bile 4 sene sonra bitecek. Yani siz kendi kendinize bir şeyler öğrenmeyi öğrenmemişseniz üniversite bittiğinde, yani o bilgiler bir yerden sonra uçacak sizden. Dünya değişecek, bilgiler değişecek, her şey tazelenecek. Siz öğrenmeyi bilmiyorsanız ve size her zaman bir şey öğretecek birisi olmayacak. Siz kendi kendinize öğrenemezsiniz. Bence bu sektörde tutunamazsınız. Aslında okuldan aldığım eğitim kendi eğitim serüvenimin çok küçük bir parçasını oluşturuyor. Çünkü okulda belli bir müfredat var ve yüzlerce öğrenci bu akışa uymak zorunda. Fakat her birimizin yetenekleri, becerileri, hayalleri, istekleri hepsi farklı. Bu yüzden zaten okulun biraz dışına çıkıp belli zamanlarda kendimizi farklı konularda da geliştirmemiz gerektiğini düşünüyorum. Ben okuldan aldığım eğitimin yanı sıra her zaman sevdiğim işleri yapmaktan keyif aldığım hobilerden yola çıkarak bu konularda kendimi geliştirip bu konularda belli bir seviyeye gelip bu konularda ilerlemeye çalışıyorum. Yani stratejim bu şekilde oluyor. Kitaplar olsun, online eğitim platformlarından çeşitli kurslar olsun, hepimizin her gün saatlerce izlediği, kullandığı YouTube'dan Türkçe ve İngilizce güzel eğitimler, faydalı içerikler, belgeseller olsun. Bunları her zaman değerlendirmeye çalışıyorum. Aslında her gün yeni bir şey öğrenip, kendimi daha da geliştirip dünkü benim daha iyi bir versiyonu haline gelmek ana amaçlarımdan birisi. Örneğin fotoğrafçılığa ilgi duyduysam bu konuda kendimi geliştiriyorum, bu konuda çalışmalar yapıyorum. Sonra onunla ilgili ne varsa, atıyorum Photoshop, bu konuda kullanılan programlar, bu konuda bilinmesi gerekenler, kendim bu konularda geliştiriyorum. Zaten bir yola girdiğinizde, o konuda bir şeyler öğrenmeye başladığınızda, araştırmalar yaptığınızda size yeni kapılar açılıyor. Yeni hobiler, yeni tutkular keşfediyorsunuz ve zaten bunun ucu bucağı yok. Oradan başka bir konuya atlıyorsunuz, kendinizi onda geliştiriyorsunuz ve aslında birçok şey öğrenmiş, birçok konuda tecrübe kazanmış oluyorsunuz.
Ben mesela fotoğrafçılıktan video sektörüne kaydım. Video düzenleme işleri çok hoşuma gitti. Bu konuda eğitimler aldım, kendimi geliştirdim, çalışmalar yaptım. Hatta şu an freelancer olarak çalışıyorum da. Hem sevdiğim bir iş, hem bundan para kazanıyorum, harçlığımı çıkartıyorum. Hem üniversiteyi sadece üniversiteye bağlı olarak bitirmiş olmuyorum. Farklı tecrübeler, deneyimler yaşamış oluyorum. Bir yandan okulu bitirmeden iş hayatına da ucundan girmiş oluyorum. Yani okul dışında yaptığım her şeyin bana çok fazla katkısı var. Daha sonra bu video işlerine girdikten sonra neden kendi YouTube kanalımı açmayayım diye düşündüm. Kendi içeriklerimi de üretme isteği oluştu. Şu an karantinadan dolayı çok fazla içerik üretemesem de ileride üretmeyi düşünüyorum. Yani zaten hobi olarak şu an devam ediyorum. Ama genel olarak bir şeyler üretmek, yeni bir şeyler oluşturmak, yeni fikirleri hayata geçirmek beni en fazla motive eden şeyler ve hep bu yoldan ilerlemeye çalışıyorum. İleride de ne olur bilmiyorum. Zaman gösterecek. Kariyer basamaklarım nasıl şekillenir, bu yolda nasıl ilerlerim, hepsini zaman gösterecek. Ben şu an elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorum, üretmeye çalışıyorum ve zihnimi her zaman dinç tutmaya çalışıyorum. Bence toplumların gelişimi ve ilerlemesi için iki büyük ve önemli düşünce biçimi vardır. Birisi yaratıcı düşünce, birisi ise yenilikçi düşünce. Bu ikisini birbirine karıştırmamak lazım. Yaratıcı düşünce olmayan bir şeyi baştan kendi kafanda tasarlayıp adı üstünde onu yaratmak, oluşturmak şeklindeki düşüncedir. Örneğin telefonun icadı diyebiliriz buna örnek olarak. Yenilikçi düşünce ise aslında olan bir şey hakkında yeni bir fikir üretip, yeni bir inovasyon yaratıp onu daha da geliştirip, daha farklı boyutlara getirip, yenilikler ekleyip, belki sorunlarını çözüp ve ortaya onun bir üst versiyonunu çıkartmayı sağlayan düşüncedir. Bu da mesela ilk telefonu düşünün ve şimdi kullandığımız akıllı telefonları, tabletleri düşünün. O noktadan bu noktaya gelmemizi sağlayan da yenilikçi düşünce sistemine sahip insanlardır diye düşünüyorum. Ben hayatımda ve kişisel gelişim yolculuğumda bu iki düşünce sistemini de oturtmaya çalışıyorum hayatıma ve her insanın da bu iki düşünce sistemini anlayıp, özümseyip bunlara sahip olmaya çalışması gerektiğini düşünüyorum. Evet, bugün benim söyleyeceklerim bu kadar. Betik Medya beni konuk ettiği için ve sizlere de bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.